Merhaba sevgili dostlar. Adam yeni kamyonuna bakmak için evinden çıktığında üç yaşındaki oğlunun gayet mutlu bir biçimde elindeki çekiçle kamyonun kaportasını mahvettiğini görmüş. Hemen oğlunun yanına koşmuş ve çocuğun eline çekiçle vurmaya başlamış. Biraz sakinleşince oğlunu hemen hastaneye götürmüş. Doktor çocuğun kırılan kemiklerini kurtarmaya çalıştıysa da elinden bir şey gelmemiş. Ve çocuğun iki elinin parmaklarını da kesmek zorunda kalmış. Çocuk ameliyattan çıkıp gözlerini açtığında bandajlı ellerini fark etmiş ve gayet masum bir edayla "Babacığım, kamyonuna zarar verdiğim için çok üzgünüm" demiş. Ve sonra babasına şu soruyu sormuş. "Babacığım, parmaklarım ne zaman yeniden çıkacak?" Hoşça kalın. Her zaman söylediğim gibi dostça kalın ve kanalımıza da dostça abone olmayı, videomuzu da dostça beğenmeyi lütfen unutmayın.